Herkese selam arkadaşlar. Biz bugün yine Teddy'ye alışveriş yapmaya geldik.
Evet, şimdi burayı gösterdim. Bakın şurada bir dosyalar var işte.
Azra yine dosyalara yönelmiş durumda. Bak kızım, o Barbie dosya çok güzelmiş.
Başka var mı?
Bak onun üstündeki morlu ayıcıklı da çok güzel.
Dur, hangisi güzel bakacağım.
Sen seç kızım.
Hangisi daha güzel ya?
Bence o morlusu daha güzel.
Mor mu buna? Anne.
Hangi dosyaları seçtin kızım? Oo, elbisenin renginde Azra. <laughs> Tam senin elbisenine uyuyor.
Evet, alacağım ama.
Tamam, onu alalım.
Başka kitap almayalım.
Resim defteri almaya geldik.
Sonra resmimize bakalım.
Resim defterimizi seçelim.
Seçelim. Anne, istersen hangisi güzel?
Resim defterleri burada değil kızım. Resim defterlerinin olduğu bölüme geçelim. Gel böyle.
Kalem de alalım istersen. Turşu kalem alalım.
Tamam, bir tane de çizim alırız.
Şu güzel mi anne ya?
Bakayım annem. Ay, bu çok değişik bir kalemmiş. Ne kadar güzel.
Alalım. Alayım mı? Anne.
Ama bu uçlu kalem. Yo, bu şey bak, bu kabı görüyor musun Azra? Bunu çıkartıyorsun, içinden uçlu kalem çıkıyor.
Hadi gel. Hadi.
Resim defterimizi bulalım ama önce. Resim defterimizi bulmadık henüz. Bu sefer küçük resim defteri alalım ama. Geçen büyük aldın. Onu kullanamadın. Burada resim defterleri var ama bunlar büyükler.
Evet, ben bir kere küçük bulmuştum kuramini.
O küçüğü bulursan alırız kızım, tamam mı?
Nerede o? Heh, bir tane buldum.
Aa Azra bak, boyama kitapları var burada.
Wow.
Bak.
Ben bu kitap istemiyorum ben bu.
İstemiyor musun?
Boş kağıt istiyorum. Nerede boş kağıtlar?
Ablalara sorsak mı acaba? Azra baksana şu defterin güzelliğine.
Anne şuna benziyor.
<laughs> Çok güzel şeyler var burada.
Ana şuna bak.
Pullu balık. Pullu balık.
Anne!
Aa, cüzdanlı.
Güzellik şey kitaptı.
Kitap ama ön tarafına cüzdan yapmışlar.
Anne bak. Bu da ana şuna bak.
Bak bunlardan da alıp defter yapabilirsin kendine.
Anne seçemiyorum. Nasıl seçeyim?
Değil mi? Bu kadar güzellikte seçilir mi ki?
Ben de bilmem.
Beğenemiyoruz. Çok çeşit var arkadaşlar. Beğenemiyoruz. Ama burası oyuncak reyonu.
Evet.
Azra.
Ne?
Doşbik.
Tosbih.
Şuna bak, şu tatlışlığına bak.
Çok güzel.
Ana şu köpeğin tatlışlığına.
Hey, annem şuna bak, çok güzelmiş gerçekten.
Ana şunlara bak.
Bu köpüşler çok güzel.
Evet ana ablaya sorsak mı ya? Çok güzel duruyor.
Evet. Bence ne yapalım biliyor musun Azra?
Ne yapalım?
O küçük defterlerden resim defteri yapalım kendimize. Bak bunlar çok güzel bence. Aa, bunlar stickermış kız. Sticker defterleri. <laughs> Azra. Sticker defteri.
Ana.
Bir sürü sticker var bunda. Baksana.
Ana.
Wow, Kuromi var. My Melody var.
Boyama.
Arkadaşlar bakın çok güzel sticker defteri bulduk.
Boya. Evet alalım mı?
Azra stickerlara biliyorsunuz çok bayılıyor.
Almayacağız yine de. Yine de almayacağız değil mi?
İstersen bir tane alalım.
Hayır anne almayacağız.
Almayalım, istemiyor musun?
Sevmem ben sıkı.
Sense artık sevmiyorsun sticker. Hayret.
Çünkü sen bana kızıyorsun.
Aa bak yapıştırıcım bitmişti. Heh, yapıştırıcı alalım bir tane sana.
Tamam. Şimdi defter alalım. Ha. Ablaya soralım.
Tamam, defterini seçelim. Azra hediyelik çantasından mı bakalım mı?
Bakalım.
Çok güzel hediyelik çantalar var burada.
Evet.
Benim favorim bu.
Şu güzel mi?
<laughs> Ay o da çok tatlı. Ay Azra şuna bak.
Aa, güzel. Sıkıntı mı?
Azra bak bu kuromi defteri alabiliriz.
Ana şuna bak.
Ya da o pembelisini.
Anne bunu alalım o zaman.
Ha?
Bu çok ağır.
Bakayım onu. Onun içine bakayım anneciğim.
Sıkıntı yok.
Aa, bu not defteri.
Ne?
Not defteri kızım.
O zaman nasıl bu?
Resim çizemeyiz buna. Bunlar ne? Bunlar da küçük not defterleri. Burada ne var? Aa, Azra normal kromili defter bulduk. Süper.
Ama bak.
Evet arkadaşlar, istediğimiz gibi küçük bir defter bulduk kendimize. Azra kendi resim çizdiği için resimli defter istemiyor. Azra hangisini aldın?
Anne. Şunu.
Göster bakalım. Evet, pembe kromiliyi seçtik.
Anne ben bunu istersen kitabımı süslerim.
Stickerlarla mı süsleyeceksin? Tamam.
Alalım gel. Gel bak.
Gel önce kalemini seçelim, gel.
Tamam buradan seçeceğiz gel.
Burada da kromili kalemler var ama.
Nerede?
Burada kromili kalemler var.
Tamam bak. Gel.
Azra bak ne buldum.
Anne bak ben de ne buldum.
Tamam, o kalsın. Ondan sen çıkamıyorsun. Onu alacağız illa.
İstersen
Sence hangisi Azra? Bak bir de şöyle de var.
nasıl?
O uçlu kalem, uçlu kalem.
Bak hangisi?
Şu zaten güzel.
Tamam.
Bunda çok mu?
Onu seçtik.
Öyle mi diyor?
Ama Azra o galiba tükenmez kalem. Ver bakayım anne. Ona ben bir bakayım. Bu tükenmez kalem anneciğim. Bunu bırakalım.
O zaman boyama bulurum. Tamam mı?
Azra.
Anne bir tane var.
Onlardan mı alalım? Defter mi?
Evet.
Onların mı boyama defteri yapalım kızım?
Evet boya. Ana orasıymış.
Bu da mı sticker defteri yoksa? Aa, sticker defteri diyor bak.
Evet.
Sticker var bunun içinde. Aa.
Ana bunda yok mu?
Bak Azra, bu stickerları yüz yapıyorsun. Böyle bebeğin üstüne yüzlerini falan yapıştırıyorsun. Gözlerini, ağzını, burnunu birleştiriyorsun.
Ana.
Bunlar öyle.
Ana bu da boyamayı. Ya boş.
Onlar da sticker.
Anne.
Bak defterler bu tarafta kızım, gel.
Neredeler ki?
Burada normal boyama defterleri var.
Ama ben seviyorum.
Sen kendin resim yapmak istiyorsun.
Bu boş mu ki? Bu boş mu ki?
Bak şu defterlerden alabiliriz Azra. Şöyle. Ama bunlar sana gitmezler. Şekilleri güzel değil.
Hiç güzel değil ha.
Hep köpek resmi var bunlarda.
Anne bulamıyorsun içinden.
Bu neymiş? Bu not defteri.
Bulamıyoruz. İstersen arkaya bakalım.
Oradaki şey defterler yok ama.
Bakalım ben.
Bekle beni. Gel bu taraftan gidelim Azra. Gel böyle anneciğim. Hem buradaki oyuncaklara da bakmış oluruz. Azra beni bekle. Kaybolurum ben buralarda. Bekle beni.
Yok mu?
Bak burası mutfak ürünleri için kızım.
Nerede usta?
Biz yine çocuk ürünlerinin olduğu yerde kalalım.
Nerede onlar?
Oralarda öyle senin dediğin gibi yok canım.
Ay Azra baksana kokulu mumlara. Bak böyle saksılara kokulu mum dikmişler. Çok güzel.
Hadi gel. Nasıl anladım ya?
Azra tıraşlara bakalım. Gel burada çok güzel tıraşlar var.
Gördüm ben.
Hangisi sence?
Şuradan.
Bak. Elsa'lı var, Kuromili var.
Burada da var.
<laughs> Sen o boyaya mı taktın? Tamam, bakacağız boyaya.
Hayır. Sen kalem al, ben sıkıcı bunu.
Tamam, ben kalemlere bakıyorum, sen stickerlara bak. Ben şimdi buradan, ay kalemlere gelmeden bu defterlerden çıkamıyorum nedense. Gerçekten çok güzel defterler var.
Barbie'li kalem buldum Azra. Gelsene kızım. Şöyle bir Barbie'li kalemimiz var.